Türkiye ve Azerbaycan, İran'ın tankları sınıra getirmesine birlikte tatbikat düzenleyerek yanıt verdi. Söz konusu hamle Tahran'da Bakü'ye karşı var olan öfkeyi daha da arttırdı. İran'ın asıl rahatsızlığı alt üst olan bölgesel dengelerde Türkiye'nin sahneye çıkmasıydı. İran'da iktidara yakın olan medya Türkiye'nin bölgede artan etkisini günlerce eleştirdi ve Ankara'nın Tahran ile Erivan'ın bağlantısını kesmeyi hedeflediğini yazdı. İran devrim muhafızlarına çok yakın bir savunma gazetecisi olan Hüseyin Daliryan, Twitter paylaşımında İran'ın Azerbaycan'daki kritik hedeflere bin füze göndererek çatışmayı bir günde bitirme gücü olduğunu yazdı. iki bin yirmi bir sonbaharından bu yana gerilim hiç dinmedi. İran, Azerbaycan sınırında yeni tatbikatlar yaptı. İran askeri güç gösterisiyle Azerbaycan'ı kontrol etmeyi denedi ancak bir sonuç alamadı. Son yıllarda özellikle Azerbaycan'ın kırk dört günlük vatanseverlik savaşı ve sonrasında elde ettiği başarılar, yalnızca ulusal çıkarlara dayalı bağımsız politikası, bölgede söz ve gücün sahibi olması bazı devletleri ve siyasileri üzmüştür. Şimdi Azerbaycan tarihinin en sorumlu, onurlu ve aynı zamanda riskli kader dönemini yaşıyoruz. Bu dönem ancak bağımsızlığımızın ilk yıllarıyla kıyaslanabilir. O zaman Azerbaycan çeşitli devlet ve güçlerin ekonomik, siyasi ve askeri çıkarlarının çatıştığı bir jeopolitik arenaydı. Azerbaycan o yıllarda çok sayıda terör saldırısına ve suikaste maruz kaldı. Milli lider Haydar Aliyev'in siyasi iradesi, tecrübesi, bilgeliği ve kişisel cesareti ve halkın ona olan güveni sayesinde tüm terör ve suikast girişimlerinin önlenmesi, toplumsal istikrar ve düzenin yeniden sağlanması, devletin inşası ve güçlendirilmesi mümkün olmuştur.